Anda İnbaşı mağaralarındayız ve İnbaşı mağaralarında görmüş olduğunuz bir kaynak suyu burası. Mağaraların içerisinden çıkıyor. İnanın bu kadar büyüklükte Fırat Nehri'ne dökülüyor. Tuncay Hocam, gördüğünüz bu su
Vallahi atlayasım geliyor.
Yani çok soğuk belli.
Vallahi soğuk bu hiç önemli değil.
Karşıdaki evet Karşıdaki kayaların iç kısmından çıkıyor hocam.
Çok temiz ya.
Ama nehir gibi çok büyük. İnanın harika. Vallahi ben açık söyleyeyim. İnbaşı mağaralarını bu şekilde beklemiyordum ama muhteşem bir görsele sahip. Onu söyleyelim. Gördüğünüz berrak yeşilimsi bir suyu var, mavimsi. Çok hoş. Hemen şöyle dönüyoruz. Şu görmüş olduğunuz da evet baraj tepmesi, geri baraj tepmesi, Atatürk Barajı'nın gövdesi. Bu su oraya karışıyor. Tekrardan İnbaşı. Evet, Tuncay Hocam da fotoğraf çekiyor bu ara. İşte suları.